Ya bu koca evde başka banyo yok mu?
Hop!
Oha! Oha ya! Oha! Ya banyonun kapısını çalmadan girmek ne demek ya?
Sen niye burada yıkanıyorsun?
Bakma sakın bana oradan. Çekil kapının önünden.
Çıktım, röntgenci miyim ben?
Bilmiyorum artık. Ya insan kapıyı çalmadan niye girer ya?
Evde beş tane banyo var. Sen niye bebeğin banyosunu kullanıyorsun?
Bilmiyorum kaç tane banyo var. Bir tanesine girdim işte. Hepsi doluydu. Ne yapayım? Ya bilsem zaten senin banyon olduğunu girmezdim. Ay. Çekil kapının önünden çıkacağım.
Seni çıplak görmenin meraklısı değilim.
Ay Allah'ım ya. Dan diye girdi ya. Dan diye. Dan.
Giyindin mi?
Evet.
Dur, dur, dur. Ne yapıyorsun sen? Dur.
Sen ne yapıyorsun asıl ya?
Kızlar buradan bu halde çıktığını görürlerse yanlış anlarlar. Otur şuraya bekle. Kızlar uyuyana kadar.
Allah'ım yarabbim.